Üçüncü maddesini okuyoruz. Buyurun.
2023 Mali Yılı
Adıyaman İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Can Erdoğan başkanlığında 2022 yılı Kasım ayı birinci birleşimiyle başlattı.
Öncelikli stratejik amaç ve hedeflerin performans, hedef ve faaliyet göstergesi.
Gündemin ikinci maddesi 2023 mali yılı bütçe tasarısı gelir ve gider tahmini bütçe dosyası seçimi tarafından Meclisimizce Plan ve Bütçe Komisyonumuza oy birliğiyle havale edildi. Bütçe Komisyonumuz Mehmet Fatih Olgun Başkanlığında Kasım ayı çalışma günleri içerisinde raporları hazırlayıp meclise sunacaktır. Meclis kararlara bağladıktan sonra Sayın Valimiz Mahmut Çuhadar onayı ile İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Avukat Sami Işık'ın sevk ve idare içerisinde meclisin programlaştığı doğrultusunda ilimiz genelinde 453 köy 507 mezramıza toplamda 960 yerleşim merkezimizde hizmete dönüştürülecektir.
Hem mali yılı bütçe hem performans 2023 yılı yatırım programı dosyası Plan ve Bütçe Komisyonu'na siz değerli meclis üyelerimizin oylarıyla havale edildi. Plan ve Bütçe Komisyonumuz bir Kasım ayı içerisinde 20 günlük çalışma günleri içerisinde bütçeyi bir taslak olarak hazırlayıp meclise getirilmesi için havale ettiniz ve Plan ve Bütçe Komisyonumuz tarafında önceki yıllardaki olduğu gibi 2023 yılı yatırım programı adaletli A, B demeden ihtiyaca göre güzel bir şekilde daha önce de aynısını yapıldı. Bu sene daha da güzel yapılacağına sonsuz güveniyorum. Güzel bir şekilde hazırlayıp meclise getirecekler inşallah. Meclis de oylamada takdir görüldüğü takdirde idareye, bu Sayın Valimizin onayında yapıldıktan sonra idare sevk ve idaresini idare yapacak inşallah. 2023 yılı içerisinde yatırımlar tek tek mevsim çalışma şartları doğrultusunda hizmet yapılacaktır inşallah. Değerli arkadaşlar, 2023 yılı da inşallah güzel bir şekilde A, B demeden 453 köyümüze, 507 mezramıza toplam 960 yerleşim yerimiz vardır Adıyaman ilimizin. Bugüne kadar hizmetler epey peyderpey oluyor. Güzel bir mesafede alındı. Siz değerli meclis üyelerimizin oylarıyla, aldığınız doğru kararlarıyla, Sayın Valimizin onayıyla, idaremizin Genel Sekreterimiz Sayın Sami Işık'ın sevk ve idaresiyle, tüm ekibimizle güzel bir şekilde bugüne kadar ilimiz genelinde güzel hizmetlere imza attınız.
2023 yılı mali yılı bütçemizde 270 milyondur. Meclisimizin önceliği ihtiyaca göre ihtiyaç nerede varsa orada hizmet yapılması, ilimizin en ücra köşesine kadar yeter ki insan yaşasın hizmet götürme çabasındayız. Köy ayrımı yapmadan bütçemiz %20'sini milli eğitim inşaat yatırımına ayırıyoruz. Bir bölümü personel giderlerine, kalan bölümü öncelik içme suyu için kullanıyoruz denildi.
İnşallah bu 20 gün içerisinde de güzel bir şekilde ihtiyaca göre 8 ilçemiz, 960 yerleşik yerimize ihtiyaca göre güzel bir program hazırlayıp meclisimize sunulacaktır inşallah. Allah şimdiden hepinizin hizmetinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Size başarılar diliyorum. Allah'ın izniyle size güveniyoruz. İlimiz de size güveniyor. Çünkü bu meclis yapılan, atılan her adımı en güzel şekilde atılıyor. Güzel hizmetlere imza atıyorsunuz. A, B, C demeden, şu köy benimdir, bu köy şunundur demeden güzel bir şekilde, adaletli bir şey zaten bize, meclisimize yakışan da odur ve onu da yapıyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
6 Kapanış Mehmet Can Erdoğan İl Genel Meclis Başkanı.